Tarih kitaplarında uzun uzun bahsedilecek zorluklarla dolu bir yılı geride bıraktık. Şartlar zorlaştıkça bize daha çok iş düştüğünün farkındaydık. Bu nedenle durmadık. Her zamankinden daha çok çalıştık. Yıl boyunca büyük depremlerle sarsıldık. Deprem sigortasının önemini ve sigortalıların haklarını anlatmak için çalışmalar yaptık. Hatay'da meydana gelen orman yangınlarıyla ciğerlerimiz yandı. Geleceğe nefes olabilmek için fidan bağışladık. Tüm dünyanın ardından biz de pandemi, entübe gibi tanımlarla tanıştık. Onlarca özel haber hazırladık, blog ve dergi içerikleri yayınladık. Yöneticilerimiz, ekibimiz ve uzmanlar eşliğinde canlı yayınlar gerçekleştirip sektörün ve acentelerimizin ihtiyaçlarını konuştuk. Pandeminin henüz ilk günlerinde Agent değil Acente projemizin ilk etabını yayına alarak tüm acentelerin evden çıkmadan online hizmet verdikleri altyapımızı hayata geçirdik. Acentelerimizi de teknolojimize dahil ettik. Türkiye'ye tüm televizyon kanallarından, radyolardan ve sosyal medyadan bir şarkıyla seslendik. Evde kal, hayatta kal dedik. Bu sene bayramlarımızı evde kutladık. Şiirlerimizi evde okuduk. Teknolojimiz ve projelerimizle Amerika'dan, İngiltere'den ve Türkiye'den önemli ödüller kazandık. Kendimize çok daha büyük bir ödül vitrini yaptırdık. Zorlu geçen bu seneye fuarlar, yarışmalar ve QuickRoutes yolculukları sığdırdık. Pandemiye rağmen 2020 yılını büyük rakamlar ve başarılarla geride bıraktık. Bina tamamlama sigortasıyla, Türkiye'nin ilk varlığa dayalı menkul kıymet sigortasıyla sektöre ilkler kazandırdık. Zor bir seneyi teknoloji, tecrübe ve inancımız sayesinde başarılarla atlattık. Büyük hedefler ve umutla 2021 için hazırız.